Maçın hakemi Ukrayna Federasyonu'ndan Melnichuk, maçın yirmi beşinci dakikası kafa vuruşu Ersin'den ve milli takımımız bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Golün gelişimi yeniden görüntüye geliyor. Mücadelenin otuzuncu dakikası Ahmet, onun pası Ruşen, Ruşen'e yapılan hareket faul ve penaltı. Milli takımımız penaltı vuruşunu kullanacak, penaltının oluşumu yeniden görüntüde. Egemen, Egemen'in vuruşu ve fark ikiye çıkıyor. Türkiye iki, Hırvatistan sıfır, bu ilk yarının sonucu aynı zamanda. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Periç. Bu pozisyon sonrasında bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor Melnichuk. Hırvatistan penaltı vuruşu kullanacak. Maçın elli üçüncü dakikası Leko. Leko'nun vuruşu ve aradaki fark bire iniyor. altmış beşinci dakika köşe vuruşu kullanıyor Hırvatistan. Kafa vuruşu. İkinci pozisyon Gujanovic vuruyor. Caner kale çizgisinden çeviriyor ve hakem yardımcısının da uyarısıyla topun kale çizgisini geçtiğini işaret ediyor ve maçın sonucu belirleniyor. Türkiye iki, Hırvatistan iki.